Sizin bahsettiğiniz doğa kanunları nelerdir? Siz doğa kanunları derken fiziki mi yoksa metafizik kanunlarını mı kastediyorsunuz?
Hepsi esasen şimdi bak, doğanın kanunları demek hangi kanunları bildiğimize göre diyoruz. Öyle değil mi? <clears throat> Biraz önce söylediğim gibi yerçekim kanunu var, aerodinamik kanunları var. Yani biliyorsak kanunları, o kanunlara göre yaşarsak bizim için daha sağlıklı olduğunu anlıyoruz. Doğanın kanunları bir tek dünyevi hayat için işte yer çekimiydi, aerodinamikti ya da kimya, biyoloji vesaire bir canlının varoluş düzeninin ötesinde bir de e, en önemli olan şey var. E, tüm bunların üzerinde e, ekleme, eklememiz gereken bir şey. O da insanla insan arasındaki ilişkinin doğa kanunlarına göre olması. Ama biz bu konuda problem yaşıyoruz insanoğlu olarak. Dolayısıyla Kabala ilmi de insanın tüm problemlerini ve kendisini nasıl daha yüceltebileceğine yönelik manevi bir çalışma olduğu için kişinin en önem verdiği, yani en önem vermesi gereken gelişim noktasının insanla insan arasındaki ilişkide doğa kanunlarına uygun olması. Şimdi bu doğa kanunlarını fizikte, biyolojide, ne bileyim her şeyde görebiliriz. E, hayvanların yaşayış şeklinde, bitkilerde de görebiliriz. Çünkü bitkisel, cansız ve hayvansal seviye, insandan bahsetmiyorum. Bunlar doğa kanunlarına göre dengeyle yaşıyorlar. Onlar içgüdüsel olarak denge halinde yaşıyorlar. Eğer bir hasta değilse mesela bir hayvan hata yapmaz. Dolayısıyla bizler ama sürekli <laughs> hata yapıyoruz. O yüzden insanın kendisini doğanın kanunları dediğimiz bir sisteme oturtması lazım. O yüzden o açıdan bahsediyoruz genel olarak.
Doğanın kanunları neye göre oluşmuştur?
Bilmiyorum, anlatabildim mi? Nasıl diyeyim? Tüm yaratılış, e, yaratılış doğaya da yaradan diyebiliriz. Ya da yaratılışın arkasındaki bir güç de diyebiliriz doğaya. Ya da yaratan, ne bileyim bildiğiniz gibi Tanrı terimler var. Burada esas önemli anlamamız gereken şey şu ama, yaratılışın arkasındaki gücü anlayabilmek için o gücün realitede nasıl çalıştığını anlamamız lazım. Ve bu hayatımızda da öyledir. Eğer e, seni tanıyor isem seni tanımlamaya başlıyorum, değil mi? Diyorum ki Ezgi iyi bir insan, ne bileyim cömert bir insan, hassas bir insan vesaire. Neye göre tanımlıyorum seni? Eylemlerine göre. Öyle değil mi? Dolayısıyla da hayata baktığımız zaman doğanın ya da doğanın arkasındaki güç denilen Tanrı, Yaradan, neden bahsediyorsak önemli değil ne tanım verdiğimiz. Onu da yaptıklarına göre tanıyabilirim. Dolayısıyla da insanın burada bir gözlemci rolüyle hayatı anlaması, akabinde hayata kendisini adapte etmesi lazım doğru bir şekilde. Bundan bahsediyoruz.
Bu bir sistem ve sistem değişmez.
Hayata bakınca bu yasaların işlediğini öyle ya da böyle biz de yaşayarak tecrübe ediyoruz. Ancak bir kanunmuş kadar kati kurallarını bir türlü öğrenemiyoruz. Defalarca aynı tür hatayı yaptığımız oluyor. Doğanın kanunlarını hayatta başımıza gelen olaylarda nasıl tanıyıp anlayabiliriz?
<laughs> Bunun için oturup hepimizin gerçekten ciddi bir çalışma yapması lazım. Çünkü insanın, nasıl diyeyim, insanın kafası hiçbir zaman, aklı hiçbir zaman kafasında değil. Aklı her zaman nerede haz alacağında. O yüzden de hep hazın peşinden gittiği için kafası hiçbir zaman her şeyi değerlendirip ona göre bir gelişim sağlayayım derdinde değil. O yüzden doğamız bizi tümüyle kontrol ediyor. Biraz önce söylediğim gibi ya ızdıraptan kaçacağım ya da hazza doğru koşacağım. E adam önünde haz görüyorsa kafası zaten hazzı nasıl elde edeceğim diye çalışıyor sadece. Bunun ötesinde kafası çalışmıyor hiçbir zaman. O yüzden ızdıraplar adamı hayatı sorgulatmak denilen bir sorgulama denilen bir koşula getiriyor. Bu yüzden tokatlar lazım hayatta ki adam hayatı sorgulasın. O yüzden adamın ciddi bir çalışma yapması lazım ve ızdıraplardan da sıtkının sıyrılması lazım.